Bu partinin sahibi de Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, evet bizimdir.
Yerine gelmesi Ferhat Başkanımıza nasip olur inşallah. Bayram Yavuz Onay da bu partinin bir bireyidir. Ferhat Danacı da bu partinin bir bireyidir. Bu partinin sahibi de Recep Tayyip Erdoğan'dır. Allah'ın izniyle 31 Mart'ta yine AK Partili belediye ile yoluna devam.
Bu canlı, bu dinamik, bu heyecanlı, bir o kadar da kararlı seçkin topluluğu başta hanımefendiler olmak üzere saygıyla selamlıyorum. Mehmet'im sevinin başlar yüksekte. Ölsek de sevinin, eve dönsek de. Sanma bu tekerlek kalır tümsekte. Yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, evet bizimdir. Üç başkanıma diyorum ki 31 Mart akşamını inşallah hep birlikte kutlarız. Bayram Başkanı, Ferhat Başkanımı koltuğuna oturturur inşallah.